İyi günler ablacığım. Dün ziyaretinize gelmiştik.
İyi günler ablam. Hoş geldiniz.
Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın selamını getirdik size. Bugün ziyaretinize geldik.
Aleykümselam.
Ömrün Allah muradınızı versin.
Başkanımız dedi gidin teyzemizi ziyaret edin dedi. Ne isteği var dedi. İhtiyacını görün dedi.
Allah bin kere razı olsun.
Ama ilaç kullanmadım.
Sloganımız.
Nerede yıkanacak? Siz mi götüreceksiniz?
Sana işte hediye geldi. Başkan gönderdi bunu da sana.
Ay teşekkür ederim.
Çok güzelmiş değil mi?
Allah razı olsun. Sağ olun. Ömürlü olun.
Ben Emine Hanım'a temizlik yapalım, yıkandım biraz.
Şöyle bir çekeyim mi? Bir dakika.
Şunu atacağım herhalde.
Bol portakallı bir kek yaptım. Al bakalım.
Nasıl mutlu oldum. Öyle sıkılıp duruyordum.
Başkanımıza teşekkür ederim, belediye başkanımıza. Temizlik yaptılar, ilgilendiler, hastamızı temizlediler.
İnsülin mi?
Yok.
Hap kullanıyorsun.
Evet.
Normal, aç mısın? Başkanımız Zeydan Karalar'ın selamını getirdik. Şöyle küçük bir hediye ablacığım. Bunu da alalım.
Siz olmasanız inan ki hastalar neler çekerler. Gönderdiğini aldım. Ekibi burada. Testlerimi yaptılar. Ona çok teşekkür ederim. Allah başımızdan eksik etmesin.
Yedek avuçlarım var.
Ambulans ekibi de geldi. Tansiyon manşetlerine götürdüler.
Merhaba ablacığım.
Hoş geldiniz.
İyi günler.
Sağ olun.
Başkanımız Zeydan Karalar'ın selamını getirdik size. Bugün sizleri ziyaret etmeye geldik.
Başkanım bu Zeydan Başkan size selamını getirdik.
Teşekkür ederim.
Erzak polisi.
Teşekkürler.
Probleminiz yok değil mi?
Yok yok, öyle bir sorun yok.
Çok iyi, aynen.
Yalnızca sedef tedavisi görüyorum.
Tansiyonunuz değişiyor. Evet.
Sağ olsunlar, bayağı bir kırıkta pansuman olsun. Bayağı bir yardımcı oldular, götürüp getirdiler. Sormanız yeter. Yani ne bileyim, beni çok duygulandırdınız. Yani yemek olsun, her konuda olsun.